Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Bugün çok çılgın bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Çılgın derken hakikaten bunu kastediyorum. Manyak gibi videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi prodüksiyon mükemmel. Bugün 5 metrelik duvardan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Sadece bir ip var. Arkadaşlar arka planda düzenemizi kurduk. Orayı size göstermek istemiyoruz. Çok mükemmel bir düzenek. Siz denemeyiniz maazallah uçarsınız. Bir tarafınız kırılır arkadaşlar. Arkadaşlar düzenimizi anlatıyoruz. Böyle bir ip var. Bunu normal çıkacağım arkadaşlar. Çok zor bir video arkadaşlar. Zor bir video. O yüzden kanala abone olarak ve like atarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman çılgın videoya geçelim. O zaman şöyle bir düzenek kurdu arkadaşlar. Şimdi ben burada tırmanacağım arkadaşlar. O zaman 5 metre duvarda tırmanalım. Tırmanmaya başlayalım. Ben yavaş yavaş tırmanmaya başladım arkadaşlar. Çok bayağı bir zor video. Duvar yüksekliğimiz 5 metre. Çok manyak gibi video. Yani arkadaşlar oruç ayında da çok güzel videolar çekeceğiz. Miraç kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Geçmiş Miraç kandiliniz. Tırmanıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
You know that this right here forever.
Arkadaşlar çok zor konuşalım.
Allow me to reintroduce myself. They call me J.O.K. to the E-Z-E. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But it's like the overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Legacy, this is forever.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Bu ipe güvenerek kuyuya inemezsiniz arkadaşlar. Çok dandik bir ip, ölebilirdim, düşebilirdim. Bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Duvar yüksekliğine bakın ya. İp arkadaşlar sonlarda gevşemeye başladı. Bayağı bir korktum arkadaşlar. Bu video böyle oldu. Sizin için bir tane daha tırmanıyorum arkadaşlar. Birinci de çok başarılı oldu arkadaşlar. İp zaten yani yere değmiyor. Bayağı bir zor video. Kendim şey yapmam lazım arkadaşlar. Hani bu arkadaşlar ip demeyin, bu dandik bir ip. Biz biraz da gücümüzle tırmanıyoruz arkadaşlar. Sizin için bir tane daha tırmanıyorum. Siz denemeyiniz lütfen lütfen ama denemeyiniz.
And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J.O.K. to the E-Z-E. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But it's like the overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed. I'm raising the bar. You can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Yo, we're just leaving. I think about time that somebody go get them they coat. You I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gon' die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive.
Madem video çılgın olacak, şuradan da tırmanacağım arkadaşlar. Bayağı bir dik rampe. Millet merdivenden tırmanamıyor. Asansöre binip binalara gidiyor. Biz buralardan tırmanıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman çılgınlığa başlayalım. Kaya var lan. Neyse. Bayağı bir zor. Yüzde çıkamayacağım.
Now allow me to reintroduce myself, they call me J.
<laughs> Arkadaşlar bir daha deniyorum. Birinci deneyişimde olmadı.
Power, this is how it's clear that he the heir apparent. Really, I never been better. Legacy, this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Yo, when just leaving, I think about time that somebody go get him, they go. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gon' die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You
Şu gördüğünüz 5 metrelik duvar tırmandım. Takipçilerim için bir daha tırmandım arkadaşlar. Zaten her şeyi takipçilerimiz için yapıyoruz arkadaşlar. Sizin için uğraşıyoruz. Kanalımıza abone olarak ve like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha çılgın videolarla sizinle olacağız arkadaşlar. Muhteşem bir video çektik arkadaşlar. Böyle bir tırmandık. Kanala abone olmuyorsanız da değil arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. İpin yarısı kopmuş arkadaşlar. Bayağı bir yüksek duvar. 5 metre arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok çılgın bir videolarla karşınızda olacağız. Görüşürüz.